Uzaklara gitmek, denizler, sınırlar, ülkeler, inançlar aşmak fırsatı çıktığı zaman hiç duraksama.
Sevgili dostlar, gezimizin 17. günü. Bugün rotamızda iki şehir var. İlk önce yaklaşık 200 binlik nüfusuyla İsveç'in Stockholm, Göteborg ve Malmö'den sonra dördüncü büyük şehri olan Uppsala'ya gideceğiz. Daha sonra ise İsveç tarihinin izlerini taşıyan en eski İsveç şehri olan Sigtuna hedefimizde olacak.
Uppsala'ya geldik. Şu anda aracımızı üniversitenin otoparkına park ettik ve uygulamadan 2 saatlik bir ödeme yaptık. 40 İsveç kronu. Botanik Park'a doğru gideceğiz. Üniversitenin otoparkı Botanik Park'ın hemen yan tarafında. Botanik Park'ta gezimize başlayacağız. Ondan sonra katedrale doğru ineceğiz. Şehir merkezini gezip tekrar buraya gelip buradan Sigtuna'ya geçeceğiz. Uppsala ve Sigtuna gezilerinden sonra da Arlanda Havalimanı'na gidip akşam 20.30'da uçuşumuz var. Oradan devam edeceğiz. Şu anda Uppsala Botanik Parkı'ndayız. Güzel alanlar var. Muhteşem görünüyor.
Bu kadar yağmur aldığı için de her yer sürekli yeşil ve parlak. Yani o kadar çok ismi var ki her şeyin.
Tamam.
Küçücük otun çöpün ismi var yani şuralarda dolu yani.
Aynen. Bak bu İspanya'dan getirilmiş.
Değişik.
Kore. Şu Avusturya'dan bir bitki. İtalya'dan.
Lavantaların rengi çok güzel.
Size biraz Botanik Park'tan görüntüler göstermek istiyorum. O kadar güzel bir yer ki burası. Tabii İsveç'teyiz. Ne olabilir? Yani o kadar yeşili bol bir ülkedeyiz ki şu anda. Böyle devam edelim bakalım.
Baksana.
Çok güzel çiçekler.
Bak, harika. Çiçeklerin hepsi çok güzel. Biraz da çiçeğe doyalım.
Ya yeşile doyulmuyor galiba ya. Yeşile doyulmuyor değil mi?
Yeşil her zaman ihtiyaç. Yeşil ve mavi.
İkisi de aslında huzurun rengi, biliyor musun? Yeşil ve mavi. Huzurun, sonsuzluğun, güvenin. Botanik bahçesinin içerisinde kafeler var. Kafede oturup bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Çok yerde botanik bahçesini gezdik. Burası o kadar büyük değil ama çok derli toplu. Birçok şeye ulaşabileceğiniz bir botanik bahçesi olmuş.
Pek çok çeşitin bir arada bulunduğu bir yer ama.
Botanik bahçesinin içerisinde sadece çiçekler yok, sebzeler de var. Farklı farklı marul çeşitleri. Yani yenilebilir bitkiler de getirmişler ve dikmişler dünyanın değişik yerlerinden. Sadece çiçek değil, bezelyeler var, fasulyeler var, kabak, biber, domatesler. Bunların da menşeileri yazıyor, nereden getirildikleri yazıyor. Sadece kısa ömürlü bitkiler değil, ağaçlar da var. Birçok armut ağacı, erik ağacı gibi ağaçlar da var. Yani buraya bayıldım gerçekten. Çok güzel. Burada kabak çeşitlerinden bahsediyor. Afrika taraflarından getirilmiş.
Şurada süs kabağı var, gördün mü? Çok güzel.
Süs kabağı.
Burada da var.
Biz sanırım buradan ayrılamayacağız.
Artık yavaş yavaş Botanik Park'a veda edeceğiz. Şehir merkezini gezmeye başlayacağız şimdi. Dışarı çıktığımızda karşıda ikinci etabının olduğunu gördük. Halen daha Botanik Park devam ediyor. Tekrar giriyoruz. Burası daha çok çiçek değil de ağaçlarla ilgili sanırım. Oldukça büyükmüş. Önümüzdeki bina Uppsala Kalesi. Şu bina da üniversite binası. Uppsala Kalesi'nin bahçesinden aşağıya doğru iniyoruz şu anda. Uppsala Katedrali bu bölgedeki en büyük katedral. Kralların taç giyme törenleri 250 yıl kadar bu katedralde yapılmış. Şu anda artık Stockholm'de yapılıyor ama eskiden bu katedral çok yoğunlukla kullanılıyormuş. Hatta bazı krallar öldüğü zaman buraya defnedilmeyi istemişler. İsveç tarihinde çok önemli bir yer Uppsala. Heybetli, çok görkemli bir katedral. İsveç bayrağı ve kraliyet flamaları.
Uppsala, İsveç'in Stockholm'den önceki başkenti. Uppsala'da 13. yüzyılın sonlarında yapılmış 119 metre yüksekliğiyle İskandinav ülkelerindeki en yüksek kilise olan Domkyrka'dan daha yüksek bir yapı inşa etmek yasakmış.
Çok büyük katedral gerçekten. Şu ana kadar gördüğüm katedrallerin içerisinde hatırı sayılır bir yere sahip. Gerçekten çok büyük bir alan. Bu katedralin büyüklüğü bile bize Uppsala'nın Vikingler tarihindeki yerinin ne kadar önemli olduğunu göstermekte. Burada ses sistemi var. Burası vaizin çıktığı ve vaaz verdiği yer. Stockholm'dan sadece bir saat uzaklıkta olan Uppsala'ya gelip şu ana kadar gördüğüm Botanik Parkı ve Uppsala Katedrali'ni görmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten etkileyici bir katedral.
Dünyanın üzerinde mumlar yanıyor. Katedralin alt tarafında Uppsala Müzesi var. Bu tarafta yeni tarafı, yeni şehir tarafı. Şimdi yeni şehire doğru ilerleyeceğiz. Şu anda alışveriş caddesi üzerindeyiz. Burada Zara var. Şurada da Lindex. İsveç'in mağazası değil mi Mehmet?
Evet, İsveç'in kendi markaları bunlar. İsveç içinde yaygın ama artık dünya şehirlerine de açmaya başlamış.
Uppsala çok hoşuma gitti. Burada konaklanabilir. İlk gece konaklamamız buradaydı, Uppsala'daydı. Air Serbia'da bir gecikme olunca uçuşta bizi Belgrad'da bir gece bir otelde ağırladılar. Ertesi gün biz buraya gelebildik. Onun için direkt Arlanda Havalimanı'ndan Oslo'ya doğru geçtik. Gecikme olmasaydı biz Uppsala'da bir gece kalacaktık. Son gün yarım kalmasın hikayemiz diye Stockholm'dan Arlanda Havalimanı'na gitmeden önce sabah çıkıp buraya geldik. Sonuçta Uppsala'yı da görmüş olduk. Uppsala gerçekten güzel bir yer.
Uppsala'ya bayıldım ben.
Çok güzel, çok sakin.
Çok sakin. Sanki böyle turistik değil de günlük hayatın da böyle daha çok yaşandığı bir yermiş gibi. Çok şirin böyle mağazaları, yolları ve huzur veren bir hali var. Çok keyif aldım ben.
Huzursuz edici bir şey yok.
Evet, çok keyif aldım.
Rahatsız edici bir hiçbir ne görüntü var ne ses var.
Ayrıca burada çok da büyük bir üniversite varmış. Yani burada okunur.
Evet. Bu üniversite dünyanın en iyi 100 üniversitesine giriyormuş her sene.
<laughs> Gençler, Uppsala'da üniversite okumaya gelin. Evet. İsveç'e gelenlerin mutlaka Uppsala'yı görmesi gerekiyor.
Bence de.
Çok beğendim ben, çok güzel.
Sevgili dostlar, Uppsala'dan ayrılma vakti geldi. Bakın yeni Uppsala ve nehirin diğer tarafında da Gamla Uppsala.
Uppsala'dan Sigtuna'ya doğru gidiyoruz şu anda. Yaklaşık olarak 15 dakikamız var. Uppsala'dan sonra Sigtuna'ya geldik. Sigtuna Vikinglerin ilk yerleşim yeri. Sigtuna Komün diyor. Sigtuna bölgesi. Yine ağaçlar, çiçeklerle birlikte şirin tatlı bir kasabaya geliyoruz. Eski bir kasaba. Evler çok tatlı görünüyor. Bakalım bizi burada neler bekliyor.
Bankası da küçücük.
<laughs> Swedbank.
<laughs>
Burada Malaren Gölü var. Malaren Gölü'nün kıyısına kurulmuş Sigtuna şehri.
Açık hava müzesi gibi olan Sigtuna, her biri kasabanın büyüleyici tarihine ve yüzyıllar boyunca değişen mimari stillerine bir bakış sunan kalıntılar ve anıtlarla dolu.
Yaz aylarında olmamıza rağmen çok sakin.
Bak şu karşıda da Sigtuna Müzesi var. Küçük şirin.
Müzeyi herhalde 2 dakikada gezeriz.
Sigtuna Müzesi'nin giriş ücreti 60 kron. Küçük bir müze. İçerisinde Vikinglerle ilgili bazı buluntular var.
Milattan sonra 700-1100 yıllar arasına tarihlenen Vikingler, genellikle kana susamış savaşçılar olarak tasvir edilse de aynı zamanda çalışkan çiftçiler, usta gemi yapımcıları ve yetenekli zanaatkarlar olarak da biliniyor. Günümüzde İskandinav ülkelerinde dolaşırken Vikinglerin etkisi her yerde halen hissediliyor. Çayırlar, ormanlar ve kıyı şeritlerini kapsayan çeşitli doğal arazisiyle yıl boyunca ziyaret etmek için büyüleyici bir yer.
Sigtuna nasıl?
Çok güzel.
Çok iyi değil mi?
Evet. Çok dinlendirici, çok huzurlu bir yer.
Uçağımız 20.30'da. Saat 16. 4,5 saatimiz var.
Ay son saatlerimiz.
Sigtuna'dayız. Evet.
<laughs> Nasıl ayrılacağız bilmiyorum çünkü çok alıştık.
Vikinglerin ilk yerleşim yeri bizim de İskandinavya'da son göreceğimiz şehir burası. Turizm ofisi burası da.
Sigtuna Kilisesi 12 ile 16 arasında açık diyor. Kimse yok. Kırmızı bir at yine. Ve hediyelik eşya dükkanı. Hello. Var mı güzel bir şeyler bulabildiniz mi?
<laughs> Güzel bir şey buluruz mutlaka.
Tatlı görünüyor burası. Şu atlardan alsak mı bir tane kırmızı atlardan?
Ben bakayım.
Hı hı.
Tabii özel bir şey mi? El yapımı.
Evet, gayet güzel. Malaren Gölü martıları gayet küçük küçük. Aynı Sigtuna'nın evleri gibi. Ördekler de burada. Her yer nilüfer. Evet, çok güzel. Harika. Burada şimdi bir şeyler atıştırıp ondan sonra havaalanına geçeceğiz. Sevgili dostlar, gezimizin İskandinavya etabı bugün itibariyle sona eriyor. Şu anda Malaren Gölü'nün kıyısındayım, Sigtuna'dayım. Her şey harika ve buradan ayrılıyoruz. Çok güzel, çok şirin bir şehir. Karşı taraftaki evler o kadar güzel görünüyor ki göl kıyısına bakan evler. İsveç'e geldiğiniz zaman mutlaka ziyaret etmeniz gereken 3 yeri söylüyorum arkadaşlar. Stockholm, Uppsala ve Sigtuna. Sevgili dostlar, şu anda Arlanda Havalimanı'ndayız. Buradan Belgrad'a uçacağız. Belgrad'dan aktarmayla Sofya'ya gideceğiz. 2 gün Sofya'dayız artık. Tatilimizin son 2 günü. Ondan sonra da Antalya'ya döneceğiz Sofya'dan direkt uçuşla. Her şey çok güzel, çok yolunda. İskandinavya bölümünü burada tamamlıyoruz, noktalıyoruz ama Bulgaristan'da 2 gün geçireceğiz. Sevdiğimiz bir ülke orası. Sofya sevdiğimiz bir şehir. Orada sevdiğimiz bir restoran var. Oraya gideceğiz. Artık dostumuz oldu. Ogi'nin evinde kalacağız. Tatilin sonunda dinlenip ondan sonra Türkiye'ye gitme fırsatı verecek bize. Air Serbia hava yollarıyla şu anda Stockholm'dan Belgrad'a doğru havalandık. Küçük küçük yerleşim yerleri var. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Bulutların içine girdik şimdi. Şu anda Belgrad'dan Sofya'ya uçuyoruz. Yolculuğumuz yaklaşık 1 saat 10 dakika sürecek. Yolculuk keyifli geçiyor. Gezimizin 18. gününde görüşmek üzere.